Kaçma kovalama, senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Yeşilleyemedik.
Keşke bunu çekmeseydim.
En sevdiğim misyoner altmış dokuz Dogi.
Çok daha iyi olur. Para, paran cebinde kalmış olur. Aha! Lan Totti! Ya kurt. Lan Demir! Ama satılamaz. Ananı sikeyim. Satılamaz. Amına koyayım ya.
Oh, ne oldu lan ona? Cancelo. Arkadaşlar Cancelo'ya ulaşılamıyor.
Ben bir tane daha açayım şunu.
yirmi beş Bak dandik mi?
yirmi beş kaldık abi. Ay, ay dandik ya.
Aha.
Totti, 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 vallahi Totti, vallahi Totti İtalya. C M Jornio Italiano.
Italiano, fantastico.
Ragazzi, Italiano. dört oldu sana. Allah dört oldu. Oo, ben niye F P aldım? Of, of, of. Aman tokenimizi aldık abi. Mesela gençlere sor. Oyunun acilen bitmesi.
Zor! Zor! Geldi daha zor! Zor!
Efendim?
Bak o da bir şeyler ekliyor. O da bir şeyler. Bak bak Iniesta pası.
Oo.
Orta açacağım. Orta açacağım.
Ben de oynayabilirsin.
Oynadım sana, böyle bir şey yaptım.
Gitmiyor, gitmiyor. Mbappe de gidemiyor. Cancelo geriden geliyor, geçiyor önüne. Makine. Cancelo geriden gelip önüne geçiyor Mbappe'nin. Cancelo. Joao Cancelo. Oyunun en iyi sağ beki. Amına koyayım ya. Şaka mısınız abi siz ya? Kamera şakası falan mı çekiliyor bana bu oyunda şu an?
Lan salak! Oo! Oo! Oo!
Mavi. Hoş geldin.
Aa ikon. Aha. Vallahi ikon Brezilya. Ne o? İkon Pele. Satılabilir.
Oo!
Satılabilir. Oo!
Pele. Pele.
E A. Yeah.
Aa, ayakta kayıyordum Zgoç'u. Ayakta kayacaktım Zgoç'a.
Ne? Bir dakika.
Ayakta kayacaktım Zgoç'a.
Baba bu adam platform platform da değişiyor. Fena değişti ha. Böyle bir şey yok. Neyse biz bozmayalım kendimizi. Yakışmadı ama Egem.
Hala bir, bir tane daha çekme şansımız olan paketler gibi görüyorum ben.
Aynen öyle.
Neden olmasın?
Allah! Totti! Totti! Totti!
Evet.
Totti! Mbappe! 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 Mbappe!
Bir de Fransa yanıyor.
Ananı satayım, gole bak lan. Abo.
Dönersem ne olacak ki? Al bastım hadi, döndüm artık. Şimdi de önümü dönmek istemiyorum. Korkuyorum. Dönüyorum. İşte bu lan, işte bu Allah'ım Allah'ım. İşte bu. <laughs> Evladım. Evladım oğlum, her şeyim benim. İyi oyunlar sana da. Kaleye mi vuracağım? Hey object.
Ne? Ne? Ya bu ne ya? Oğlum bu ne? Ya Ercan abi gülme ya.
Adam duruyor, eli belinde böyle kıvırtıyor. Dans ediyor, kız arkadaşına şov yapıyor. Gullit'i böyle top alıyor bir yandan.
Geldi kanka. Geldi oğlum. Mane geldi lan. Mane de çok iyi oldu.
Adam içeri gitti.
Ulan nereye gittin lan, buradayım ama. Abi tele... O, o gol olmadı mı? Aa, pas ver. Oğlum gol olmadı mı lan?
O yüzden ben de sana bunu veriyorum.
Ye oğlum ye, bana verme, ben yedim zaten.
Ege'nin ağzına verdim.
Kullanacak Norwich, Nor Norwich, Norveç, Norwich City. Abi ne olur hadi. Savunalım şunu ekstra. Gullit'i götürdük oraya şut çekmeleri için. Pas alanını Kaan kapatıyor. Hayır. Gidiyoruz. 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 Gidiyoruz.
Bunu gol atarsan. Ve pas ediyorum tabii ki. Bir şey yapmam başka. Pas. Uzak dur, uzak dur, uzak dur. Ya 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 bu ne ya? Ya bu ne ya?
Dayı vallahi yeter harbiden ya.
V L oynayacaksın. V L'yi bitirdin mi?